Bu lezzeti şöyle tarif edeyim ben size. Şu an Avanos'tasınız. Tahta köprünün üstündesiniz. Gün batıyor ve ırmak manzaralı. Öyle bir lezzet. İçin hiç bıçağa gerek olmadan bu şekilde yani her yer ayrılıyor. Zaten on altı saat piştiği için dedik ki testiyi mi kıralım, tepsiyi mi sıyıralım? Tepsiyi sıyırmaya geldik. Şimdi bu tavamız pişti, harika gözüküyor. Ne kadar size böyle bir kısa bir hikaye anlatmak istiyorum. Çünkü bu yeni lezzet.
Bu nokta atışıdır. Kokoreçin nirvanası bu işte.
Köpüğünü de döktük. Doğum günü pastası gibi. Antik tarihiyle birçok medeniyete ev sahipliği yapmış büyülü bölge Kapadokya'daki bugünkü videomuzun içeriğin konusu Nevşehir merkezdeki beğendiğim, ara ara gittiğim, devamlı gittiğim restoranları, lezzetleri sizlerle paylaşacağım. Bana mesaj atıp yorumlarda işte nerede yeriz onları da hazırla diyenler için bu içeriği hazırlıyorum. İlk olarak Nevşehir merkezden başlayacağız. Daha sonra Ürgüp, Avanos, Göreme, Uçhisar, Dünya Mutfağı ve tabakları da deneyeceğiz. Yağışlı bir gün, o yüzden buradan başlıyoruz. Hadi şimdi lezzet keşfimiz başlasın. Sıcak bir başlangıç yapalım. Sanayinin içinde on metrekare bir bakkalda yapılan tostu, yani Murat abinin bakkal tostu, sanayi tostunu tatmaya geldik. Burada şimdi birlikte Murat abinin hazırladığı tostu tadalım. Murat abi kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yine tost hazırlıyor, sıra var herhalde.
Evet, evet.
Tamamdır. Bizde bir karışık yumurtalı. Sanayi tostu mu, bakkal tostu mu?
Sanayi tost, sanayi.
Sanayi tostu. Şurada şöyle ekmek teknesi olur Murat abinin. Bugün onu bitirmiş.
Bitirdik, evet.
Ee, Nevşehir simidi de olur.
O da bitti.
O da bitmiş.
O da kalmadı.
Biz tost yiyeceğiz. Bir de Nevşehir'in e, yeni lezzetlerinden, aslında eskiyi tekrar güncellediği lezzet diyelim. Nöryon gazozu söyleyeceğiz yanına. Bir de senin tostunu yemeye geldik. Şimdi Murat abiye dedim ki Murat abi Tostun nasıl bu kadar ünlü, neden bu kadar çok seviliyor diye sordum. Yani bu işin alamet farikası, senin farkın ne dedim diğer tostçulardan. Ben dedi işime bakarım dedi. İşim ne dedim? Tostum. Hiç etrafla falan ilgilenmem. Öyle olunca da bütün ilgimi, enerjimi tostuma veririm. Bir de sevgimi katarım dedi. Tost ondan dolayı böyle lezzetli ve ünü ondandır dedi. Gerçekten de öyle. Yani e, kırk sekiz yıl mı Murat abi? kırk sekiz yıldır sanayideyim demiştin.
Evet, senede bakkallık yapıyor.
kırk sekiz yıldır burada sanayide tost yapıyor.
Karışık.
Şimdi birlikte bu efsane tostu tadalım. Bizim tost hazır. Şöyle tamamdır. Dörde de bölmüş. Şimdi birlikte tadalım. Ustam bir de bunun yanına biz Nevşehir'in lezzeti Nöryon gazozu istiyoruz. Tamamdır. Şimdi birlikte bir tadalım.
Hocam hoş geldiniz efendim.
Şimdi Murat abi tostumuzu yaptı.
Tost mu efendim?
Dörde bölmüş.
Tamam. Kaç tane?
Bir de yanına Nöryon gazozumuz. Şimdi birlikte tadalım. Müsaadenizle.
Karışık. İki yarım, tamam. İki yarım karışık. Epey bir karışık.
Dumanın üstünde harika bir lezzet. Geldiğinizde tarif ettiğim gibi buraya uğramayı unutmayın. Çok da sıcakmış bu arada. Murat abim çok güzel bir tost hazırlar size. Tatmadan gitmeyin. Teşekkür ederiz. Çünkü bu yeni lezzet, ikisi birlikte harika gidiyor. Şimdi burada yine tost yiyip de yanında farklı bir lezzet olsun isterseniz sucuk içi kıyması var. Onu da yiyebilirsiniz. Yine aynı zamanda benim en sevdiğim yönlerden biri de mesela burada yıllardır olduğu gibi helvayı böyle gram gram tartıp e, hala satıyor. Yani eski geleneksel dokusunu bozmadan Murat abi burada hizmet vermeye devam ediyor. <laughs> O yok mu zeytin yanında?
Şurada zeytin var kardeş.
Tamam. Heh.
Tenekeler var bak.
Tenekelerdeki zeytinlerimiz, zeytin, helva, Nevşehir simidi karışımı da efsane olur dedi. Burası nerede derseniz Nevşehir'de sanayinin içinde yeni sanayi sitesi camisinin hemen yanında Bakkal Murat diye hemen kime sorsanız gösterir derler ya. Kime sorsanız gösterirler. Bu mütevazi dükkanımızda hizmet vermeye devam ediyor.